Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Sıfırdan köy binası 14 serimize hız kesmeden devam ediyoruz. Binayı 7. seviyeye yükselttim. An itibariyle oyuna girer girmez binamız 7. seviye oldu arkadaşlar. Şu anda sadece iksir toplayıcılar ve altın madenlerinin yükseltmesi kalmıştı. Onun dışında her şeyi bitirmiştim. Yani hem savunma olarak hem de duvar olarak hepsi bitmişti. 4 gün boyunca güç arttırma, kaynak artışı ve yıldız bonus artışı aktif oldu. Bunları en iyi şekilde değerlendireceğim. Şöyle yükseltme yaptığım düzeni de hemen aktif yaptım arkadaşlar. Go 7 yazmıştım ve 7. binadan doğru 0'dan 14 serimize devam ediyoruz. Seri bir şekilde yeni gelen ne varsa hepsini alacağız. En iyi şekilde en hızlı nasıl ilerleyebiliyorsak o şekilde gideceğiz. Ve 4. inşaatçıyı almamıza da az bir süre kaldı. Az bir yeşil taş ihtiyacımız var. 850 elmasımız var. 150 elmas lazım. 1142 kupadayız. 1250 kupa olunca zaten 450 elmas gelecek. Yükseltmeleri yaparken de nelere dikkat edeceğimize değiniriz. 2 saniye like atarsanız sevinirim. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını ve yeni gelecek kostümleri erkenden öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz. İlk olarak sezon mücadelesi aktif oldu. Şöyle göstereyim. Şuraya tıkladığımızda artık yeni sezona biz de geldik. Buradaki ödülleri hem 4. inşaatçı için hem 5. inşaatçı için kullanacağız. Hem de 6. inşaatçı için inşaatçı üstünde kullanacağız. Hemen şöyle geri dönüyorum. Önce şu tuzakları bir alalım. Dev bomba. 2 tane bombayı da aldım. Yeni ordu kampı. 5 dakika bunu dike duralım. İnşaatçımızın bir tanesi onu yükselte dursun. 6 dakika sonra da altın madeninden inşaat çıkacak. Onun da süresini ayarlamıştım. Şuradan topu alalım. 10 saniyelik iş. Sonra geliyorum. Yeni kışlayı alıyorum. Direkt ejderi açacağım. Laboratuvarı yükselteceğim. 10 saniyelik kışlayı da aldık. Sonrasında çok iş var. Onun için bize derhal 4. inşaatçı şart. Gizli Tesla 2 tane. Yeni hava savunması. Havan, okçu kulesi. Bir top daha. Yenileri bir önce bir toplayayım. Şu yeni 50 duvarı da alalım.
Yeni 50 tane tahta duvarımızı da aldık. Şimdi geliyorum hemen. Önce laboratuvara 8 saat. Oo. Bunu direkt yükseltmem lazım aslında. Saat olarak biraz sıkıntıdayız. Neyse, bunu direkt bir gönderelim. Laboratuvarda hiçbir iş kalmamıştı köy binası 7'ye geçerken. Şimdi ordu kampından bir inşaatçımız çıksın. Sonrasında devam edelim. O arada gittim ben de bir tane saldırı attım. 4x yıldız bonusunda tamamladık. 720'şer binde kalemize geldi. Şimdi iki tane inşaatçım boşta. Altınlarla her bina yükseltmemize gibi ilk geçişimizde duvarları gömüyoruz. Şimdi şöyle 4. seviye sırayı tamamladık. Hazineyi topla. Bir tur daha. Sarı duvar yaptık hepsine. Şuradakileri de yapacağız. 2 4. seviye 5 6. Bunları da pembe duvar yaptık. Şöyle topla. İlk görevi tamamladık. Bu inşaatçı üssü altın iksir mükemmel olacak. Şimdi devam ediyorum. Şu yeni okçu kulesini de alayım. Bir dakikalık iş. Ben şu kara iksir deposunu da alayım ilk olarak. 8 saat o yükselsin. Bu çıkacak inşaatçıyı da bir günlük kışla yükseltmesi gönderelim. Şu anda inşaatçımın bir tanesi boşta. Onu da kışla yükseltmesine göndereceğim. Ama önce yükseltmeye göndermeden önce alıştırmaya geliyorum. Burada 3 tane birden görev açıldı. 200'er bin. Bir tanesini sizlerle yapacağım. Gelen altını direkt duvarlara gömeceğim. Ben dalsam buraya nasıl dalardım? Hemen şöyle. Uzak noktadaki hava savunmasını, okçu kulesini, topu indiriyorum. Şöyle. Şuna da at. Tamam, havan topunu da kralı da indiriyoruz. İkişer ejder gönderdim. Sağlı sollu koridor açıp kralın özelliği, rakip kralı da indirdik.
Direkt merkezden ejderleri yapıştırdım. Direkt ejderler 5. seviye hava savunmalarına ulaşacaklar. Sağdan soldan koridor açtığım için direkt ejderler merkez doğru ilerlediler. Hava savunmaları indikten sonra zaten çok bir sıkıntı kalmıyor. Ejderlerin 4 tane sol tarafa döndü. 3'ü sağa gitti. Orada okçu kulesini de indiriyoruz. Diğer ikinci okçu kulesini de indirdikten sonra bu gibi girerseniz daha seri üçlersiniz köyü. Yakındaki hava savunmasını indirmenin bir anlamı yok. Püskürtücü zaten karşı tarafa bakıyor. Çok seri bir şekilde üçlük atılıyor bu girişle. 200'er bin altın iksirimizi de aldık. Geri döndüğümde yine sarı duvarlardan yükseltme yapacağız. Artık iksirlerle de duvar basma seviyesine gelsek iksiri de harcayacağız. Direkt kara iksiri alıp kralı çıkartıp yarın kralla da işimizi bitireceğiz. Sonrasında bütün inşaatçıları savunmalara göndereceğiz. Yani köy binası 7'den itibaren ilk olarak savunma değil de kahramanları yükseltmeye odaklanıyoruz. Önce kahramanı bitirirseniz sonrasında zaten bütün inşaatçılarınız savunma birimlerini yükselteceği için köy seri bir şekilde bitecektir. Hem oyundan keyif alırsınız hem de sağlam bir hesabınız olur. Eve dön diyorum. Şöyle 382.000 şuradan böldüm. 280 bir tane daha. Tamamdır. Ve köy binası 7'ye geçiş yapar yapmaz ilk neler yükseltilmeli? Benim tercihim bunlar da arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Sıfırdan köy binası 14'te 7'den itibaren artık ikişer üçer video atacağım. Yani geçiş videosu attıktan sonra bir dahaki bir geçişe kadar video atmıyorduk. Ama artık köy binası 7'de ilerleyişimizi de kaydedeceğiz. Ejder saldırıları atacağız. Kralı yükselteceğiz. Bayağı bir işimiz var bu köyde artık. Bu hesabı hiç para yatırmadan köy binası 14'e kadar götürmeye çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi 4. inşaatçıyı aldıktan sonra işimiz daha rahat olacak. Hele ki ejderleri alınca ejder yıldırım zaten çok rahat bir şekilde 1250'ye çıkacağız. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun. İnşaatçıyı göndermeyi unutmuşum. Şöyle bir günlük işe gönderiyorum. Tamamdır.
Play a slow song. I'ma turn it up And then I'm gonna take it down. Gonna turn it up and then I'm gonna take it down.